Şu montun cebinde.
Pencereli olan yok.
Şu kısım. Şu şu kısım ahırın olduğu yer bak şöyle. Yani daha doğrusu müştemilat. Burhan'ın bütün depremden getirdiği eşyaların hepsi burada.
Sel suları götürdü hepsini.
Hepsini götürdü. Fazlası da buradaydı zaten. Sığmayan da buraya koyduk. O da gitti. Drone da uçuruyorlar Ahmet abi. Drone da
Cihan batarya ver acil.
Deprem olduktan sonra binamız hasar gördü. Eşyamı da koyacak yer olmadığı için mecburen ahırımız vardı. Ahırı temizleyip bütün eşyalarımı oraya koydum. Eşyaların da hepsi selden gitti, yani hiçbir şeyimiz kalmadı. Beyaz eşyalarım, yatak odası, bütün yani aklınıza gelecek bütün eşyalarım vardı. Hepsi de hiçbir şey kalmadan gitti. Çadır kuracaktık. İşte işimden dolayı işe gidip geldikten sonra kuracaktım. Eğer işe de gitmeseydim belki o gün çadırı kurmuş olacaktık. Biz de altında kalmış olacaktık şeyin, selin altında.